Merhaba arkadaşlar. Nasıl bir gündü ama değil mi? Özellikle Dof Robotik halka arzını takip ederken, o tavana yakın kavgaları izlerken, alış satışlara bakarken, yani bir taraftan diyorduk ki ya yüzde altı yüzde yedide saatlerce kaldı. Tabana gitmez herhalde diyorduk. E bir taraftan diyorduk ki tavana gidemiyor ya, bir sıkıntı var herhalde diyorduk. En sonunda kapanışa doğru tavan olmayı bildi Dof Robotik. Ama BIST yüz endeksimiz için aynı şeyi söylemek pek söz konusu değil arkadaşlar. Biliyorsunuz son dakika bir haber geldi bu Y S K'nın işte C H P'nin kurultayıyla alakalı yarın görüş bildireceğine dair sanıyoruz. O yüzden ne yazık ki endeksimiz yüzde bir nokta sıfır beş düştü. on bir bin kırk sekizden kapattık. Kötü değil ama iyi de değil. Yükselişimize bir perçin mi vuruldu diyelim. Pranga mı vuruldu diyelim. O zincirleri kopartıp bir türlü şu yükselen trendin üzerine kendimizi atamıyoruz. Tekrar şu İstanbul C H P İl Başkanlığı'na yapılan kayyum atamasındaki düşüşün alınması için şu yükselen trendin üstüne atmamız lazım. O yüzden de on iki bin puanlar lazım. Beklentimiz tabii ki artık siyasi çalkantıların olmadığı, artık siyasi açıklamaların olmadığı, bir nebze yatırımcının kendi haline bırakıldığı bir durum bekliyoruz ama pek olmuyor arkadaşlar ya. Pek olmuyor. Dof Robotik halka arzına baktığımızda altıncı işlem günü altıncı tavan geldi. Tavanda yine milyonlarca lot alış emirleri var. El değiştirme oranları var. Bunları paylaşacağız sizlerle. Güzel değil mi? Şu yuvarlakları çizmeyi özlemiştik. Bugün Perşembe biliyorsunuz S P K bülten günü. Bugün de artık S P K'dan beklediğimiz şirketler var. Beklediğimiz halka arzlar var. Bir sonraki videomuzda onları paylaşırım sizlerle. Ah gelse de katılsak dediğimiz ne güzel şirketlerimiz var. Sırada girmiş yüz elliden fazla. Umuyoruz artık yavaş yavaş S P K'da ya bak hem endeksimiz yükseliyor. Hem şirketlerimiz azar azar da olsa, gıdım gıdım da olsa bilançolarını düzeltiyorlar. Karlılıklarını, satışlarını arttırıyorlar. E bir de son gelen halka arzlarımız Damla Kent'i saymayalım. Dof Robotik güzel performans gösterdi. Hem de Dof Robotik sayesinde de bir hafta, bir ay içinde, bir ay içinde tabii ki duyurulduktan sonra bir ay içinde yetmiş bin kişi arttı borsadaki yatırımcı sayısı. E zaten bizim de beklentimiz buydu arkadaşlar. Halka arzların yegane emeli, başarısı borsadaki yatırımcı sayısını arttırması. Şimdi şöyle bir biz tüm endeksimize önce bakalım. Tamam, buraya döneceğim. Biz tüm endeksimizde iki yüz otuz sekiz milyar hacim var. bir nokta iki milyarlık para çıkışı var. Alıcı tarafta H S B C birinci. dört nokta üç milyar satış yapmış. Yapı Kredi ikinci dört nokta iki milyar. dört milyar olarak gitmiş.
Alıcı taraf, pardon satıcı taraf değil, alış yapmış. bir nokta dokuz milyar Tera Yatırım üçüncü. Satıcı tarafa baktığımızda dokuz milyarlık satışla Info Yatırım var. Hayırdır ya? Yarın yokmuş gibi sattın. Bildiğin bir şey mi var kardeşim? iki buçuk milyarla Bank of America ikinci. yedi yüz elli sekiz milyonla Ak Yatırım üçüncü olmuş satıcı tarafta. Şimdi son on dört halka arzımıza bakacağız. Burada Dof Robotik de var. Halen gelmedi. Google Finans. Önce bir şu Dof Robotik'in kapanış rakamlarına bakalım. Tavanda dört buçuk milyon lot alış emriyle altıncı tavanını yapmayı bildi. Nasıl ya? Nasıl dedik? Günlük hacmi beş nokta dört milyara ulaştı. Bugünkü el değiştirme oranı yüzde yüz elli altı. İki kere üç kere el değiştirdi ya şirketin lotları. Toplamda altı günde yüzde iki yüz seksen altıya ulaştı el değiştirme oranı arkadaşlar. yüzde iki yüz seksen altı. Hani biz hep eski halka arzlarımızdan ne hatırlıyoruz? Ya işte yüzde on el değiştirmeyi geçince artık tavan bozar. Artık bundan sonra o şirketten, o halka arzdan medet ummayın. İşte taban serisi başlar. Ama yok artık eskisi gibi taban serisi de başlamıyor. Tamam diyeceksiniz ki ya Güney altı tavan nedir? Biz eskiden on beş yirmi tavan görüyorduk. Ondan sonra taban serisi başlıyordu. Evet haklısınız. Ama şöyle bir baktığımızda ikinci işlem gününden itibaren, ikinci, üçüncü işlem gününden itibaren Dof Robotik alım fırsatı verdi. Bu da ne demek oluyor? Tavanda satanlar belki tekrar geri aldılar. Ya da alım fırsatıyla, örnek veriyorum, elinde yüz lot vardı. yüz lot daha aldı. Maliyeti yukarıya çekti. kırk beş T L değil de artık elli beş T L'lik maliyetleri var. Tabii ki bugünkü alışlarla beraber o maliyetler altmış yetmiş T L'lere çıkmıştır. Göreceğiz hep beraber. Dediğimiz gibi altı günlük el değiştirme oranı yüzde iki yüz seksen altı. yetmiş milyon lot bugün el değiştirmiş. yetmiş milyon lot, zaten kırk beş milyon lotu var bu adamın. kırk beş milyon lot toplasan var. yetmiş milyon, yani bir hisse iki kere üç kere alınmış satılmış. yetmiş dokuz T L'ye ulaştı. Şurada noktalamaları sayarsak yüzde yetmiş altı karlılık oranında altıncı işlem günü elli iki lota göre bin sekiz yüz beş T L şu an cepte. seksen lotuna olana göre işte iki bin sekiz yüz iki bin yedi yüz T L cepte. Kar. Ana para zaten iki bin üç yüz liraydı. Güzel değil mi? O yüzden S P K'dan bu akşam yeni bir halka arz onayı bekliyoruz. Hatta şimdi bakalım var mı bir şey? Yok. Henüz yok. on bir Eylül Perşembe'nin bülteni duruyor halen. S P K'dan artık yeni halka arz onayını bugün bekliyoruz. Artık olsun yani. Şimdi son on dört halka arzımız. Damla Kent'i sayamazsak, sayarsak on beş halka arzımız. Dönüp baktığımızda hani Dof Robotik'ten bahsettik. Şimdi bugünkü kapanışlara baktığımızda Bulls Yatırım yüzde üç nokta yedi eksi yapmış.
Balsu pozitif. Enda Enerji yüzde bir altmış dokuz eksi. Kalyon pozitif. Vişne Madencilik eksi bir yapmış. Destek Finans yüzde iki buçuk yukarıda kapatmış. Bigen yüzde dört beşe yakın yukarıda kapatmış. Güzel. Seranit yüzde bir seksen beş yukarıda kapatmış. Akfis, Akfen İnşaat nötr. Hiçbir şey yapmamış. Gülermak yüzde üç elli bir yukarıda kapatmış. Ne yazık ki Armada, Ege Yapı, Mopaş, Vişne, Enda Enerji, Burs Yatırım hep eksi. Toplamda halka arzlarımıza baktığımızda son on dört on beş halka arzımızda Burs Yatırım yüzde yüz seksen ikide. Biliyorsunuz az önce söyledik, Dofra Yatırım yüzde yetmişlere ulaştı karlılık oranında. Vişne Madencilik yüzde dört yüz elli üçte şu an arkadaşlar. Destek Finans yüzde bin dört yüz yirmi yediye ulaşmış. Güzel. Ege Yapı yüzde doksanlarda. Armada halen eksi on beşte. Akfen yüzde otuz dokuz ekside ne yazık ki. iki bin yirmi dörtten itibaren gelen halka arzlarımıza baktığımızda güzel performans gösteren bakın Sümer Varlık bugün tavan olmuş. Toplamda yüzde bin yüz otuz beşe ulaşmış. Güzel. Cem Zeytin yüzde dört yukarıda kapatmış. yüzde yüz on yedide şu an. Güzel. D Ç T yüzde iki yukarıda kapatmış. yüzde yüz otuz üçte. Arz olduğu günden bugüne kadar güzel. Bakmıyorum. Lilak'la Koton'u görmezden geliyorum. Artemis yüzde bir doksan beş yukarıda. Alves yüzde iki yukarıda kapatmış. Toplamda yüzde yetmiş. Ve Patek, Pasifik Donanım Yazılım yüzde bire yakın yukarıda kapatmış. yüzde üç yüz altı yukarıda arkadaşlar. Bakın şurada Odin Teknoloji var. yüzde dört yüz on bir. dörde katlamış. Altın Kılıç yüzde iki yüz altmış altıya ulaşmış. Efor Çay bugün eksi dört yapmış olmasına rağmen yüzde yedi yüz on yukarıda arkadaşlar. Güzel değil mi? Bence iyi. Gayet güzel. Tablomuza dönüp baktığımızda Destek Finans Factoring'in yine ezici üstünlüğünü görüyoruz. kırk altı liradan yedi yüz on yedi liraya ulaştı. Gülermak var yüz yirmi beş liradan iki yüz üç liraya gelmiş. Sümer Varlık yirmi iki liradan iki yüz yetmiş bir liraya ulaşmış durumda. Bir halka arzımız daha gelirse, onaylanırsa bugün ya da yarın işte bir veya iki ya da üç. Şu iki bin yirmi dörtleri kaldırayım diyorum. Ne diyorsunuz? Yani iki bin yirmi beşler yeterli herhalde. iki bin yirmi dört yılında işleme başlayan şirketleri artık takip etmeye pek gerek kalmadı sanki. Toplasak kırk altı kırk yedi halka arzın her birine biner T L koysak bizim paramız yine yüz bin liraya geçiyor arkadaşlar. Değil mi? Alın size halka arz fonu. Devam edelim. Efor Çay on dört liradan yüz on yedi liraya gelmiş. Şurada Altınay Savunma otuz iki liradan yetmiş altı lirada. Ah ne kadar seviliyordu Altınay Savunma. Odin Teknoloji otuz liradan yüz elli üç liraya ulaşmış. Güzel, güzel.
Dediğimiz gibi bugün akşam S P K'dan yeni bir halka arz onayı bekliyoruz. Endeksimizdeki yine siyasi çalkantılardan dolayı düşüşleri ne yazık ki izlemekle kalıyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Dof Robotik'te altıncı tavan yakıştı, güzel oldu. Umarız devamı gelir. Biz de buradan paylaşmaya devam ederiz. Ve az önce belirttiğimiz gibi bugün akşam S P K'dan yeni bir halka arz onayı bekliyoruz artık. Dof Robotik'in de verdiği o gazla, o güzel heyecanla bu gidişatın güzel olmasını, devam etmesini istiyoruz. Ne diyelim? Şu an gözümüzü açtık. S P K'nın bültenini takip edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.